Mutfakta yemek yapıyordum. Bilgisayar da açık. Ben sürekli olarak ya bilgisayardan bir şey dinliyorum ya da bir şey seyrediyorum. Herhalde o gün ya müzik dinliyordum ya da bir haber programı izliyordum. Mutfakta da yemek yapıyorum. İzlediğim program bitti. Başka bir program başladı. İşte iki kişi konuşuyor. Bir kişinin sesi daha çok geliyor. Tabii yapacak başka bir iş yok. Dinliyor. Dinliyorum. İlginç geldi anlattığı konular. Sonra baktım ya dedim ben bu ses tonunu hiç duymadım. Baktım e, Aytunc Altindal adamın ismi. E, sonra anlattıkça dinledim. Dinledikçe ilgimi çekti. Sonra başka videolarını da izledim. Daha doğrusu YouTube'a düşmüş bütün videolarını izledim. Sorulan sorulara cevap veriyor. Tabii e, o davet eden kişi televizyon programcısı sorular soruyor tabii. Konu mankeni olmak istemiyor. İşte ilk o kendini protest, protest, protesto eden kişi olarak belirtti. Ee, ilk ne zaman böyle bir davranışta bulundunuz diye. Ben dedi lise döneminde okulu okuduğum ateş, okulu ateşe verdik dedi. Ondan sonra tam hatırlamıyorum şeyi. Bunu herhalde bir böbreğini alıyorlar. Sonra öldü diye oraya bırakıyorlar. Bilmiyorum işkenceden mi? Şimdi anımsamıyorum yani e, şey, mevzuyu. Ölmüş gibi oraya bırakıyorlar. Ya hastanenin içerisinde ya da emniyette. Tesadüf eseri bunun bir arkadaşı yolu düşüyor oraya. Kendi işi için, yani bunun göreceğim diye değil de kendi işi için geliyor. Bakıyor orada yatan bir insan var, ölü gibi hareketsiz. Kim acaba diye merakınla bir bakıyor. O anda kımıldıyor. O orada yatan kişi, hareketsiz duran kişi bir kımıldıyor. Bir bakıyor arkadaşı, samimi arkadaşı.
Çevreden yardım istiyor. Onu oradan alıyor, götürüyor. Sonra o kişi işte Aytunc Altindal sağlığına kavuşuyor. Eğer merak edip de videolarını izlerse kendi anlatımından bu benim söylediklerimi öğrenebilir. Bu yargılanıyor. Kendi söylemiyle bunun ismine hakim bu Türk ismi değil, işte bir şey kullanıyor. Bu da işte ağzına ne geldiyse küfür ediyor. Benim diyor şeyimi katladı. Alacağım cezayı katladı diyor. Ondan sonra gene izlerseniz videosunu kendi ağzından söyler. Anlatımından dolayı böyle tane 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 anlatırdı. Bu beni etkilerdi anlatım şekli. Öz İstanbul Türkçesiyle anlatırdı. Boğazım kuruyor. Bir şey içmezsem öksüreceğim. Bu komplo teorilerinden bahsederdi. Ama diğerlerinin anlattığı gibi değil. Bunun bu anlattığı zaman dikkat çekiyor yani. Pür dikkat dinlerdim yani hiçbir şeyi kaçırmayayım diye. O İtalya'da Papa'nın bulunduğu yerden bahsederdi. İçeriden bilgiler verirdi. Neresiydi orası? İtalya'da bu Papa'nın yaşadığı yer, bu büyük malikane. Hmm, neyse. Hep anlattığı şeyler ilgimi çekerdi. Bunun e, Türkiye'de ko- koleksiyonculuk, tarihe mal olmuş şeyleri biriktirirdi. E, ateşe vermişler buradaki deposunu. Ondan sonra yurt dışında korurdu. Kendi söylüyordu. Gene yakmasınlar. Çünkü biriktirdiği şeyler üç yüz beş yüz yıllık eserler. Bir gün elinde bir kitapla geldi. Ee, kitabın hacmi bu kadar büyük. Ee, ceylan derisiydi galiba. Sayfalar ceylan derisi gibi. Kaç yüzyıllık yani delil olsun diye, boş konuşmadığını göstermek için. Tabii taşıyamıyor her seferinde o, o elinde öyle televizyon programlarına öyle delillerle gelmek olası değil.
Uluslararası koleksiyoncuları toplardı. Kolay değil yani uluslararası ko- e, koleksiyoncuları toplamak. Diyalog olacak, temas olacak. Ondan sonra e, güven olacak, alanı bulacaksın. Yani nerede gösteri olacaksa onları gösterime sunulacak yer olacaksa kolay bir organizasyon değil ama başarıyla yaptığı için ondan sonra hep ondan rica etmişler ülkeler. O da devam etmiş. Alp Dağları'nda İsviçre'de e, evi vardı. Hep derdi yazılarımı orada yazıyorum. Yani sakin kafayla derdi. E, valla üç beş sene önce ölü bulundu malikanesinde, o Alp Dağları'ndaki evinde, dağ evinde. Tabii ondan sonra onun muhabbetlerini e, duymak hayal oldu. Şimdi benim severek izlediğim insanları kenara not olarak düşüyorum. Ondan sonra hatırlam aklıma geliyor. Ben hatırlıyorum. Ben hatırladıysam diyorum. Kenarda da dursun. Yani hatırladığımı e, belirtisi olsun diye bu şekilde e, not düşüyorum. Belki birisinin ilgisini çeker. Aytunç e, Altındal'ın anlattıklarını dinlemek ister kendi ağzından.